Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için Aralık ayına özel iş, para, kariyer bakımı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. O yüzden iş, para, kariyerle devam ediyoruz. Fakat fincanımın arkasında tarot destemi görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için mini de bir tarot açılımı yapacağımı da şimdiden söylemek isterim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili teraziler için kapattığım iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açıyorum efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için siz bir göstermek istiyorum. Sizler bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki her zaman olduğu gibi kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada kişisel bakım yapıyorum. Hala yorumlarda bu soru geliyor çünkü. Evet, kişisel seans alıyorum. Fakat kişiselde sadece tarot açılımı yapıyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Yani çok daha gerçektir. İşinizle ilgili, ilişkinizle ilgili ben de bakım yaptırmak isterim, öngörü almak isterim diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi çok uzattım, hemen fincana dönüyorum. Yoğun bir ay gibi duruyor <laughs> sevgili teraziler. Aralık ayı genelde bu arada bütün burçlarda, yani neredeyse bütün burçlarda yoğun çıktı. Ee, özellikle çalışan e, insanların e, yoğun olması da çok normal. Çünkü artık yıl sonu. Çünkü artık bazı işlerin toparlanması gerekiyor. E, ertelenen işlerin tamamlanması gerekiyor. Yeni yıla yeni e, hedeflerle girilmesi gerekiyor. O yüzden Aralık ayı genelde zaten hep böyle olur. Sizler için de böyle çalışan sevgili terazilerin iş hayatları biraz daha yoğun olabilir. E, her zamankine göre biraz daha böyle e, fazla mesai gerektirebilir ama e, bu durum sizin canınızı sıkacak türden de değil. Bu arada çalışmıyorsanız da yine evdeyseniz, belki emeklisiniz, belki ev hanımısınız ki en büyük iş zaten ev hanımlığı, bunu da hep söylüyorum. Evdeki e, işler tamamlanacak. Ve bakın burada çok e, güzel bir şey var, bir hedef var. Yani siz yüksek ihtimalle e, kendinize şöyle bir hedef koydunuz. Bu yıl bitmeden şu meseleyi halledeceğim. Bu yıl bitmeden işte e, şu işi bitireceğim ya da e, araba alacağım ya da işte hobilerimden para kazanmaya başlayacağım. E, yani bu hedef neyse, bu yıl bitmeden kendinize koyduğunuz hedef neyse o kadar hızlı ilerliyorsunuz ki o hedefe. Yüksek ihtimalle başaracaksınız sevgili teraziler. Dediğim gibi o hedef neyse e, olacak gibi görünüyor. Bu anlamda da şanslısınız. Halihazırda sizin de herkes gibi, hepimiz gibi e, bir sıkıntınız var ama çok oynak. Yani e, bu sıkıntı bitti bitiyor. Bilginiz olsun. Hayatınızdan gitti gidiyor. Bu anlamda içiniz ferah olsun. E, Az kalmış yani artık. E, dediğim gibi yani aslında hep söylüyorum, sıkıntısız insan yok. Ee, çok büyük bir dert gibi de durmuyor çok şükür ki. Yani neyse bu, bunu da çözeceksiniz yine e, yeni yıla girmeden, öyle görünüyor efendim. Bunda e, tabii ki çok beğendim, sizler adına çok mutlu oldum. Ee, bakın burada e, fiziksel anlamda özellikle iş yapanlar varsa aramızda, yani beden gücüyle, beden kuvvetiyle çalışanlar için söylüyorum. Biraz daha kendinize dikkat edin. Yani kötü bir şey gördüğüm için asla söylemiyorum. Bunun altını çiziyorum. Çünkü böyle sağlıkla ilgili bir şey söylediğimde sonra özelden bin tane mesaj geliyor. Kötü bir şey gördüğüm için asla söylemiyorum. Ama işte bel fıtığınız vardır, işte diz ağrınız vardır, işte kemik ağrınız vardır, kronikleşmiş bir durumdur bu. Ee, sizler biraz daha dikkat edin. Özellikle beden gücüyle çalışıyorsanız, yani işte e, sürekli ayaktaysanız mesela, sürekli yürümeniz gerekiyorsa yaptığınız iş gereği, e, işte bir şey taşımanız gerekiyorsa yaptığınız iş gereği, biraz daha hani ne yapalım şimdi çalışmayalım mı diyeceksiniz haklı olarak. Tabii ki çalışın ama biraz daha kendinizi kollayarak, yani beliniz ağrıyorsa biraz daha kendinizi kollayarak çalışın. Ee, ben anlatabildim mi bilmiyorum ama sizlerin beni anladığını düşünüyorum. Ee, bakın burada çok laf, söz, dedikodu var sevgili teraziler. Özellikle iş hayatının içinde olanlar iş arkadaşlarına da dikkat etsinler. Bu da çok sık karşılaştığımız bir şey. Böyle birileri sizi bir çukura çekmeye çalışıyor olabilir. Ee, kendisi girdiyse hele ki o çukura, kendisinin yanına yandaş arıyor olabilir. İş ortamı biraz kaoslu gibi. Hele ki böyle yoğun zamanlarda daha bir dikkatli olun. Ee, yani dikkatli olun derken kötü bir şey olacağı anlamda değil ama bir kaosa çekilmek istenecek olabilirsiniz. Ee, iş arkadaşlarınıza karşı biraz daha temkinli olun, aslında söylemeye çalıştığım bu. Güzel de bir haber var, pozitif bir haber. Böyle yine işle ilgili, parayla ilgili beklediğiniz bir yerlerden bir haber varsa ya da e, terfiyle ilgili beklediğiniz bir haber varsa, belki bir atama inşallah o haber de size Aralık ayında geliyor. Yıl bitmeden geliyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da Ee, tabii ki tekrar hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mümkünse yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilenler mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntıdır efendim.
Evet, artık şöyle tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın böyle bir güç gösterisi yapıyorsunuz sevgili teraziler. Böyle hani e, güç <laughs> bende diyorsunuz. Bu e, hani egosal bir durum asla değil ama e, birileri size işinizle ilgili, e, yatırımlarınızla ilgili e, böyle yapamazsın dedilerse onlara karşı bak nasıl da yaptım, e, yaptımın güç gösterisinde bulunacaksınız. Bu e, çok keyifli bir an olacak sizin için. Yani örnek verecek olsam belki bir araba aldınız geçmişte, yakın geçmişte. Birileri dedi ki alma araba, işte ödeyemezsin, borcunu zorlanırsın. Belki de bu ay o borç bitiyor ve siz bak ben aldım, ödedim, bitirdim göstereceksiniz. Ya da işinizle alakalı ya sen yapamazsın, o işte çalışamazsın dediler. E, o kişilere bak ben yaptım, çalıştım, çalışıyorum, kazanıyorum diyeceksiniz. Ya da evinizde yaptığınız şeylerle alakalı birileri eleştirdi. E, onlara bir güç gösterisinde bulunacaksınız. Hani dediğim gibi egosal bir durum asla değil. Böyle bir keyif alarak birilerine hani nispet de demeyeyim de ya bak sen beni aşağıya çekmek istedin, moralimi bozmak istedin ama ben düşmedim ve ben bunu başardım mesajını vereceksiniz. E, bu da çok kıymetli, değerli bir şey bence. Blokajlarınız elbette ki var. Olmasa şaşarız zaten. Zaten blokajlarınız olmasa belki çok daha kolay bir şekilde bazı e, işleri tamamlayacaksınız. Bu blokajlar sizi biraz yavaşlatıyor ama engel olamıyor. Yani e, bu nazar enerjisi, kem göz enerjisi ne kadar olursa olsun zaten hani bir şeyi yapacaksanız zaten yaparsınız. Biraz geciktirir ama sonuç olarak yaparsınız. Ee, yine yapacaksınız gibi duruyor yapmak istediklerinizde. Ee, bu kem gözün e, ya da bu negatif enerjinin temelinde yine dedikodu var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Çok konuşuluyorsunuz. Yani Aralık ayında da çok konuşulacaksınız. Belki başarılarınızla, belki tavrınızla, e, belki işinizle, belki paranızla bilmiyorum ama Aralık ayında yine çok konuşulacaksınız diyebilirim. E, bu çok net çıkmış sevgili teraziler. Ve son olarak kadın bir teraziyseniz şu anda beni izleyip dinleyen, yani kadınlar için söylüyorum, terazi burcu olan kadınlar için söylüyorum. Çok keyifli bir an var ee, sevgili teraziler. Böyle saçlarınız uçuş uçuş keyiften öyle hayal edin kendinizi. Ee, çok istediğiniz bir şey gerçekleşiyor artık. E, iş, para, kariyer açılımında olduğumuz için elbette bununla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Gözünüz aydın <laughs> diyerek de fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir. Ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında da söylediğimiz gibi sizin için bir de mini bir tarot açılımı oluşturacağım ki tarot bir fal değil bir enerji okumasıdır diye tekrar altını çiziyorum. Kartlarımı sizler için karıştırıyorum. Siz de lütfen kartlara konsantre olun ve bu arada videomu beğendiyseniz de lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hep söylüyorum, hem aramızdaki alma verme dengemiz için hem de bu videoların devamını çekerken benim motivasyonum için beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemli efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve abone olduktan sonra kanal bildirimlerini de mutlaka açın. Çünkü her gün neredeyse artık canlı yayın açıyorum. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Şimdi sevgili teraziler. Bakın negatif enerji, negatif enerji dedik. Tarot da bize aynı şeyleri söylüyor. Siz olmanız gereken e, yerde değilsiniz. Çok daha iyi yerlere gelecek kişilersiniz. Kendi enerjiniz bakımından, kendi bilgi birimi, birikiminiz bakımından konuşamadım da. E, hakikaten kral ya da kraliçe olmaya adaysınız. Fakat üzerinizdeki bu kem göz, bu nazar, belki bunların bir tık üstü olan şeyler, bu işte dedikodular, bu insanların bu kadar gözüne batmanız, bu kadar e, birilerinin birilerini rahatsız etmeniz e, sizin işlerinizi geciktiriyor. Yani daha net nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama size tavsiyem, yani zaten iyi bir süreç başlıyor sizin için inşallah. Yani Aralık ayı iyi olacak diye yoruyorum ama daha iyi olması için ve iyi olan şeylerin daha kalıcı olması için ve daha çabuk olması için üzerinizdeki negatif enerjiden kesinlikle arınmanız gerekiyor. Yani şu iki kart bize e, durumun biraz vahim olduğunu açıkçası anlatıyor. Hele ki böyle e, kaygılı bir insan haline dönüştüyseniz, böyle tripli bir insan haline dönüştüyseniz, e, zaman zaman siz bile kendinizi dengesiz buluyorsanız bilin ki üzerinizdeki negatif enerjiden kaynaklı. Buna bir çözüm acilen bulun. Ne yapmalıyım, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram'dan da mutlaka yine benimle iletişime geçin. E, çünkü ihtiyacınız olan tek şey bu. Evet, güzel şeyler olacak ama dediğim gibi daha çabuk olması için, daha kolaylıkla ve kalıcı olması için e, negatif enerjilerden kurtuluyor size efendim kartlarımız. Dilerim anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Çünkü şimdilik benden bu kadar. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.